Kuzey Kore, Birleşmiş Milletler'in yaptırımları ve uluslararası kamuoyunun tepkilerine rağmen füze programını hız kesmeden sürdürüyor. Yılın başından bu yana on üçüncü füze denemesi yaptı Kuzey Kore. Japonya Başbakanı bunun uluslararası barış ve güvenliği tehdit ettiğini söyledi.
Kuzey Kore, Japon denizi istikametine doğru yeni bir füze fırlatarak bu yılın on üçüncü denemesini yaptı. Açıklama Japonya Başbakanı ve Güney Kore Genelkurmay Başkanlığı'ndan geldi. Japonya bu eylemin uluslararası barış ve güvenliği tehdit ettiğini belirtti. Pekin Büyükelçiliği aracılığıyla Pyongyang'ı diplomatik yollardan protesto etti.
看過できないだけでなく。
Uzmanlara göre bu testler füze programlarını genişletmek ve Washington'ın nükleer müzakerelerin durmasıyla ilgili baskı altına almak gibi iki amaca hizmet ediyor. Kuzey Kore lideri Kim Jong un geçtiğimiz günlerde ülkesindeki nükleer programlara hız kazandıracağını açıklamış, saldırı durumunda nükleer silahların kullanılacağını söylemişti. Mart ayında da yeni kıtalar arası balistik füze denemesi yapılmıştı. Böylece Pyongyang yönetimi dört yıl sonra ilk kez kıtalar arası balistik füze denemişti. Kuzey Kore son olaraksa on altı Nisan'da yeni tip taktik güdümlü bir füze denemesini Kim Jong-un'un gözetiminde başarılı bir şekilde gerçekleştirildiğini açıklamıştı.
위대한 우리 당과 위대한 우리 인민.